Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tokalarımızın yapılışını yapacağız. 3 renkli çok güzel, kolay bir toka modeli veya bu şekilde tekli bir çiçek olarak da çalışabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben burada lif ipleriyle çalıştım. Siz dilerseniz daha kaliteli iplerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Lastiklerimizi bu şekilde hazırladım. Veya bu şekilde hazır lastik bulamazsanız bu şekilde metre lastiklerle 15 santim veya 18 santim olarak kesip bağlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize bu şekilde sihirli halka yapıyoruz. Halkamızın içine sık iğnesi yapıyoruz. 3 4 5 6 ve 7. Halkamızı kapatıyoruz. Birinci sık iğnesi tepesinden halkamızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, halkamızı kapatıyoruz. Buraya küçük bir işaret ipi koyuyoruz. Şimdi bir tek, bir çift olarak örüyoruz. Bir tek, bir sonraki sık iğnesi tepesinden çift batacağız. Aynı yuvaya tekrar bir tane daha sık iğnesi yapıyoruz. Bir sonraki sık iğnesi tepesine bir tek, bir çift, bir tek, Bir çift, bir tek ve son yuvaya tekrar çift olarak batıyoruz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 10 tane sık iğnesi oluyor. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Tekrar 1, 2 tek, üçüncü sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz arkadaşlar. 1, 2 tek, üçüncü sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz. 1, 2, tekrar üçüncü sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz. 1, 2. Bu sıradaki sık iğnesi sayısı 15 tane oluyor. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda hiç artırma yapmıyoruz. Her sık iğnesi tepesinden sık iğnesi örüyoruz ve papatyamızın buradaki papatyamızın orta kısmını oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Evet, ipimizi bu şekilde saklayalım. Fazla iplerimizi keselim. Evet arkadaşlar, papatyamızın orta kısmını hazırladık. Şimdi burada olduğu gibi diğer tarafını da hazırlayalım. Yeşil rengimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde sihirli halka yapıyoruz. Yine halkamızın içine 7 tane sık iğnesi örüyoruz.
Evet, 7 tane sık iğnesi örüyoruz. İpimizle halkamızı kapatıyoruz ve birinci sık iğnesi tepesinden halkamızı kapatıyoruz. İşaret ipimizi alıyoruz. Yine diğer taraf sarı rengimizde olduğu gibi bir tek bir çift olarak örüyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift batarak örüyoruz. Bir tek bir çift. İkinci sıradaki sık iğnesi sayımız 10 tane oluyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Burada da yine iki tek bir çift olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar iki tek bir çift olana kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ördük. Buradaki sık iğne sayımız yine 15. Şimdi kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi kapatıyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Diğer tarafta bir sıra daha örmüştük. Hiç artırma yapmadan burada sadece 3 sıra örüyoruz arkadaşlar. Şimdi iplerimizi saklayalım. Evet arkadaşlar, pembe rengimizi alıyoruz. Bu şekilde papatyamızın orta kısmını alıyoruz ve herhangi bir sık iğnesi tepesinden her iki motifimizi birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. İkinci sık iğnesinden, evet, yine karşı tarafta da aynı şekilde sık iğnesi yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. İkinci sık iğnesi tepesinden karşıdan da, yani her iki motiften de aynı şekilde olacak şekilde bu şekilde yuvalar hazırlıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. Bu yeşil rengimizde de yine aynı şekilde Sık iğnesi yapıyoruz. Şimdi burada içine birazcık elyaf dolduralım. Çok az bir miktarda elyaf dolduruyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesini atlıyoruz. İkinci sık iğnesi tepesinden tekrar sık iğnesi yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve bu şekilde çiçeğimizin yuvalarını hazırlıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. İkinci sık iğnesi tepesinden tekrar sık iğnesi yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Toplamda 8 tane yuva oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İlk yaptığımız yuvanın içine kaydırma yöntemiyle geçiyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Tekrar 2 tane zincir çekiyoruz. Aynı yuvadan üçlü bir trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Üçlü bir trabzan. Tekrar aynı yuvaya geçiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Zincirlerle beraber 5 tane üçlü bir trabzan oluyor arkadaşlar. Papatyalarımızın yaprakları 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Zincirlerle beraber 5 tane üçlü trabzan oluyor. 3 tane zincir çekiyoruz ve yine aynı yuvadan kaydırma yöntemiyle bu şekilde yapraklarımızı oluşturuyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Bütün yuvalara aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Zincirlerle beraber 5 tane üçlü trabzan örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Evet arkadaşlar, 4 yaprağımızı oluşturduk. Diğer 4 yaprağımızı da örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Dibinde bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Şimdi buradaki pembe rengimizden bu şekilde ipimizi saklayalım. İplerimiz bu şekilde saklayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin yaprağını hazırlayalım. Önce ipimize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18 tane zincir çekelim, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 18 tane zincir çektik. Şimdi bir zincir aşağıdan bir tane sık iğnesi. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bir zincir, diğer zincirimiz zincir tepesinden yarım trabzan. Bir sonraki yuvadan ikili bir trabzan. Bir sonraki yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar bir sonraki yuvadan ikili bir trabzan.
Tekrar ikili bir trabzan, tekrar bir sonraki yuvadan yarım trabzan, bir sonraki yuvadan sık iğnesi, bir sonraki zincir tepesinden kaydırma yapıyoruz. Yaprağımızın bir tarafı bu şekilde. Tekrar bir sonraki zincirden sık iğnesi, bir sonraki zincir tepesinden yarım trabzan, bir sonraki zincir tepesinden ikili bir trabzan, tekrar ikili trabzan, tekrar, yani 5 tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. 2, 4 ve 5. Tekrar yarım trabzan ve son zincirimize sık iğnesi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar aynı yuvadan bir tane sık iğnesi. Yine diğer tarafa geçiyoruz. Yarım trabzan karşısına yarım trabzan, ikili trabzan karşısına ikili trabzan, aynı şekilde örüyoruz. Tekrar ikili bir trabzan, şimdi yarım trabzan, bir tane sık iğnesi. Evet, burada kaydırma. Bir sonraki yaprağımıza geçiyoruz. Burada da yine bir sık iğnesi, yarım trabzan, yine ikili trabzan. Yani ilk başta nasıl örmüşsek burada da yine o şekilde örüyoruz arkadaşlar. Yapraklarımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Tekrar yarım trabzan, bir tane sık iğnesi, bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Fazla iplerimizi saklayalım. Trabzanların altından bu şekilde saklayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar yeşil rengimizi alıyoruz. İpimize bir tane zincir çekelim ve buradaki herhangi bir Kenardan sık iğnesi arasından bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincir çekiyoruz. Şimdi lastiğimizi ve yaprağımızı alıyoruz. Bu şekilde sık iğnesi yapıyoruz. Aynı yuvadan, yani aynı yerden bir tane daha sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar bir tane daha sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincir çekiyoruz. Diğer papatyamızı alıyoruz ve yine herhangi bir sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle bu şekilde sabitliyoruz. Buradaki papatyamızdaki sık iğnesi tepesinden arasından pardon dibinde bir zincir ve ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Fazla ipimizi yine bu şekilde saklıyoruz. Yeşil zemin kısmından bu şekilde saklayalım ve fazla ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi bir de buradaki küçük çiçeğimizi örelim. Yine sihirli halka yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Halkamızın içinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Halkamızın içinden sabitliyoruz. Bu şekilde 5 tane yuva oluşturuyoruz ve sihirli halkamızı kapatıyoruz.
İlk yaptığımız yuvaya geçiyoruz. Bir iki tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. Aynı yuvadan kapatıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kapatıyoruz. Yani zincirlerle beraber üçlü yapraklar oluşturuyoruz arkadaşlar. Pardon, burada karıştırdım. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan, iki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Evet, küçük yapraklar örüyoruz arkadaşlar. Küçük çiçeğimizi de bu şekilde örüyoruz veya hazır boncuklar veya kurdaleden çiçeklerle de süsleme yapabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar geldik ve ipimizi koparalım. Evet, fazla iplerimizi saklayalım ve bu şekilde buraya dikelim. Evet arkadaşlar, buradaki sihirli halkamızdaki ipi koparmadım. Buradaki yuvadan bu şekilde dikiyoruz. Bir yukarı çıkıyoruz. Tekrar evet arkadaşlar, bu şekilde küçük çiçeğimizi de sabitliyoruz veya silikonla da yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.